40 santime 60 santim olan bir taş. Buna Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadis-i şerifini işlemek istiyorum. Böyle bir kabirde bir kuru bir kelle, tamamıyla göz oyulmuş, burun düşmüş, dişler çıkmış. Bunu işlemek istiyorum. İsterken hadis-i şerif şudur. ZEVKLERİ BIÇAK GİBİ KESEN ÖLÜMÜ HATIRLAYIN diye bunu işleyeceğim. Şuradan başlayacağım. Kelleyi ortaya çıkardım. Şimdi buna dişleri işleyip burunun düşmüş halini ve gözleri, sonra da işimiz yazıya kalacak. Şu anda oyma işine başlıyorum. Yonma işim bitti. Figür ortaya çıktı. Yazı safhasına geldim. Şu anda yazımızın da sonuna geldim. Şu anda da yazımız bitiyor. Artık müzemize kaldıracağız. Kimsenin kimseden farkı olmadığı bu dünyada elbette bir gün göçeceğiz. Göçtüğümüz zaman halimiz budur. ZEVKLERİ BIÇAK GİBİ KESEN ÖLÜMÜ HATIRLAYIN. Bir beyit okumak istiyorum. Gururlanma insanoğlu, ölmemene çaren var. Hazan olmuş bir gül gibi solmamana çaren var. Güzün gelince solar yaprak, gözüne dolacak bu kara toprak. Kefen çürüyüp vücut çıplak, kalmamana çaren var. İnsanoğlu öleceksin, o dar kabre gireceksin. Rabbine hesap vereceksin, vermemene çaren var. Tamam. Bu taş üzerindeki çalışmamız sona ermiştir. Şu anda müzede yerini almıştır. Şu anda müzemize kazandırdığımız bir eserimiz daha. Aynen son defa okuyorum. ZEVKLERİ BIÇAK GİBİ KESEN ÖLÜMÜ HATIRLAYIN. Hadis-i şerifinden yola çıkarak şöyle müzemize yerleştirdik ve hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve Ünye'den ve taş müzemden herkese selam, sevgi ve hürmetlerimle.